Aslında her şey birbirine deliler gibi aşık bir çiftin kendilerini ansızın hiç bilmedikleri Çukurova'da bulmalarıyla başladı. Belki de her şeye rağmen inadına yaşanacak bu aşkın asıl sınavı Çukurova'nın en köklü ailesi Yamanlarla tanıştıklarında yaşanacaktı. Ne de olsa Çukurova aşkın sınırsız, kavganın ölümüne, umudun inadına yaşandığı büyük topraklardı. Ve intikam ateşi öfkeyle dinmezdi. Aşk ve hırs bir araya geldiği zaman kine dönüşür ve ortalığı ateşe verirdi.
Bunlar beni ölüme gönderdi. Benim kalemimi kırdı. Karımı aldı. Ana oğul ikisinin de canını bin kere alsam benim içim soğumaz.
Çukurova bizim. Ona kimse dokunamaz.
Analar evlatlarının tahtını yaparmış. Bahtını değil. Ben bahtını da yaparım sandım, yanıldım.
Bu topraklar yıllar boyunca kavganın en şiddetlisini, umudun en inatçısını, intikamın en gerçeğini ve aşkların en güzelini gördü. Kim bilir bundan sonra Çukurova daha ne büyük hikayeler görecek, ne büyük aşklara tanıklık edecektir.